Herkese merhaba. Yine yeniden diyebileceğimiz bir arkadaşla birlikteyim. Hyundai i30 ile birlikteyim değerli dostlar. Bir süredir Türkiye pazarında satışa sunulmuyordu. Hyundai Türkiye bu otomobili tekrar Türk tüketicisinin beğenisine sunmaya karar verdi. Kısa bir süre önce de makyajlı haliyle yollara çıkmaya başladı değerli dostlar. Aslında Hyundai i30 marka için çok önemli bir model. 2007 yılında yollara çıkmaya başladığında Almanya'da geliştirilen, Almanya'da tasarlanan, Çekya'da üretilen bir otomobil olarak aslında Koreli'nin Avrupalı olma yolundaki önemli mihenk taşlarından biridir değerli dostlar. Bana göre Hyundai'yi bugünlere getiren önemli bir model. Bugün gelinen noktada 3. nesil olarak üretiliyor. Her 3 nesilde yine Almanya'da tasarlandı, Almanya'da geliştirildi ve Çekya'da üretildi. Dolayısıyla Hyundai i30 için safkan bir Avrupalı diyebiliriz değerli dostlar. Üçüncü nesil olarak 2016 yılında yollara çıkmıştı zaten. 2020 yılında makyajlandı. Son olarak 2024 yılında bir kez daha elden geçirildi. Aslında kronolojik olarak baktığımızda Hyundai i30 ömrünün son demlerini yaşıyor olabilir. Bana göre Hyundai i30 hala otomobil gibi otomobil, araba gibi araba tanımlamasını hak eden bir otomobil. Neden böyle dedim? Bu videoda bunları ele aldım değerli dostlar. Videonun tamamı YouTube kanalında.